Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlarım, merhaba. Vallahi yorgunluktan çekemedim. Arkadaşlar şuraya siyah karet, dibine biraz e, şey kavrukladım. İç yağdan kavrukladım. Eti Elif ince ince doğradı. Onlarıma söyleyeyim. Üstüne soğanı çırptım. Tuzunu koymadım. Sonra koyacağım. Buraya da nohut, nohut koyduk.
Anne onu ortala sanat dibi etmişsin düdüklüyü.
Neyi? Şunun kulpunu mu?
Yok o değildi, şu arkadakini çok.
Şunu mu diyorum?
Onu biraz ortala.
Onun altında kısalım, tamam mı?
Tamam, onun altı iyi, bir kaynasın ondan sonra.
O da kaynamış. Fısırdıyor.
Bir kaynasın etçik, şu çıkıyor.
O da fısırdıyor. Arkadaşlar şöylece bir gerti kızım. Görmüş olduğunuz gibi soğan bol, zeytinyağısı bol, salçası bol, biber salçası, ev yapımı domates salçası.
Bu ne?
Burada da arkadaşlar bolcana karabiber kondu, kimyon kondu, nane kondu, Elif. Arkadaşlar dereotu, maydanoz, pul biber koydurmadı. Açıkça söyleyeyim. Şimdi bunu hemen neyi?
Ne yapacaksın onu? Ne yapacaksın hiç demedin.
Bunu mu? Şimdi göstereceğim. Geleyim.
Gelin mi?
Bulaşıkları da hemen makine doluymuş. Elimde çalıştırıverdim.
Bunları da kaldıracağız. Makine boşalacak.
Makine boşa. İş çok. Misafirimiz gelecek arkadaşlar.
Dedik yemeklerimizi yapalım.
Yemeğimiz hazırcana olsun. Birazdan dediğim gibi arkadaşlar belki servis yaparken ne insanı gösteremek. Onda şöyle hemen yaprağımı görmüş olduğunuz gibi bahçemin yaprağıydı arkadaşlar. Canlar şöylece göstereyim.
Güzelmiş yaprağın.
Görpe görpe yapraklarım. Bu yapraklardan kızım babana bir şeyinden asmasından alaydım. Bu yaprağım çok güzel. O kadar güzel ki yaprak. Gittiğim zaman bir gidemedim. Allah izin verirse şeyi bulursam alacağım. Şundaki güzelliği görüyor musun anne?
Gördüm gördüm.
Çok güzel yaprağım da arkadaşlar. Beyaz üzüm yaprağım. Bu burada dursun. Şimdi bunu güzelce hemen fazla pişirmeyeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle bir tık kızım yapacağız.
Çevireceğim.
Aynen öyle. Salçasını bolca koyduk.
Yaprağımız biraz tuzlu arkadaşlar. Biraz bekleteceğiz.
Aslında acı da güzel olur da yemiyorum. Acı yaprakta. Oo güzel diye. Şöyle diyelim. Hemen böyle etti arkadaşlar.
Sen yiyorsun da işte.
Sen mi yemeyeceksin? Yemeyeceksin, sana yaprak yok.
Yok zaten.
Sen bir tane yersen yersin. Dereotu da koydurmadım. Maydanoz da koydurmadım.
Nane koyduk. Yeter içerisine.
Şimdi bu ağır ağır şöyle bir tık yağısı bol. Yağ biraz daha mı koysam ki? Az daha mı? Yaprak yağı seviyor. Pişerken de koyacağız da az daha.
Aynen.
Yağısı bol olacak arkadaşlar. Yağısı bol olmasa Yeter mi bu?
Sen bilirsin, yeter.
Yeter bence de. Çiğ bence daha güzel olur. Bol salçalıca.
İçimiz de hazır. Yaprağımızın tuzu çıksın biraz arkadaşlar.
Suya koyduk, sıcak suya.
Diğer yemeklerimiz de pişsin. Piştikten sonra görüşelim.
Şimdiki alkoşça koyacağım.
Yaprağımızı da sararız güzelce.
Vallahi bir yoruldum, bir yoruldum, böyle bir üşüdüm. Şöyle kafa şöyle diye Elif de arkadaşlar evleri temizlemiş Gülcan'la. O da diyalizden gelince Elif de durmadı. Elif de sallanıyor. Gülcan da videonun başında. Ondan sonra eşim de arkadaşlar bu arada dediğim gibi
Ne dedin ki? Bir şey demedin ki babamdan için.
babam şeye gitti. Ee, babaannene gitti.
Babaanneme gitti.
Babaannen de amcangil gelmiş. Amcangilin yanında.
Onu şimdi dedin.
E işte o bazen kafa gidiyor, idare edin. Bunları ne yapacağız?
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Uh canlar. İçime ettim. Görmüş olduğunuz gibi.
Anne ne ettin?
Yaprağı da aha orada.
Anne nerede için?
Vallahi bekledim.
Arkadaşlar bunları kandırdım. Yarın yaprak yiyeyim diye. Şimdi kaçacağım odama, odamı temizleyeceğim.
Benim şimdi başım dönüyor. Ben o kadar yoruldum ki geleli bulaşığı yu. Elif, Elif. Şimdi şunu da pişirdim arkadaşlar şöylece. Buna tuzunu koymadım kızım.
Anne.
Heh, ne yavrum?
Sulu yapmışsın.
O da suyunu böyle mahsus şey yapmadım.
Anne, bana bir tane tatlı kaşığı verir misiniz?
Şimdi bu ona az bir yağ koydum, yapmadım hiç. Ecik çok şöyle az bir zeytinyağı koysam korum. Ne istiyor?
Kibarcık tatlı kaşığı istiyor.
Al kızım.
Anne bu üstüne mi sarayım, bir tane tahta mı alayım?
He? Tepside bakalım.
Sar onun üstünde ya.
Yani tepsi alıver istersen.
Tepsi de kayar abla, döner ya.
Bir tepsiye sayamam ki, onu arkada sararım ben.
Aha şurada.
Anne döner o tepsi ya.
Yaprak ıslak ya, bir şey olmaz. Şurada sar be yavrum, ha şöyle. Ha oturun, biriniz de şuraya oturun.
Anne insanın burada bilekleri ne olur?
Bir şey olmaz kızım, ne olacak?
Ne çok ağrısın.
İyi.
Şimdi
Ben kimi çekeceğimi şaşırdım. Bir saniye.
bunu böylece yaptım ya. Şu şekil biraz sulu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buna sade bir etçik zeytinyağı koyacağım. Tuz koyacağım. Bir on dakikada öyle tıklatacağım. Şimdi bunu ağzını örtüvereceğim. Bir poşet de şöyle fişne çıkarttım arkadaşlar. Bu arada da nohutu da pişirdi Elif. Ona da havasını almadık.
Onun havası çıkmadı.
Nohut nasıl oldu acaba?
Daha Gülcan boğma, dur bir yavaş.
Havası çıkmadı bence.
Nohutun havası kendisi çıksın. Nohutu açma anne.
Şimdi şuna da dedim şöyle.
Arkadaşlar eski evimizin bahçesinin vişneleri işte.
Ana fişneleri.
Aha bunları toplarken neler çektik.
Bu yıl hiç toplamadık, hep ben topladım.
He İstanbul'daydım. Oh ne
Ben
Ee,
oldu ya?
topladım.
Oh ne oldu ya?
üçkağıtçılık etme. Şundaki güzelliğe bak.
Ben topladım. Anneme söylene söylene hem de.
Hep güzel de fişnemiz bu yıl.
Anne şöyle azıcık köşeye koysan da
Önümüzdeki Ne diyeceğim yeter.
Bir ara var ya vişne dondurması yapmayı deneyeceğim.
Ya ya ya.
Olur mu?
Olur ya olur olmaz.
Ama içindeki çekirdekler?
Çekirdeğini çıkaracağım canım.
Çıkaracağım babam. Yumuşatacağım.
He.
Yumuşatmayacağım. Buzluğa, buz, buzlu yapılıyor.
Neyi? Şuna.
Dondurma. Meyveyi dolaba atıyorlar, donduruyorlar.
Hemen şöyle bir de sıcak su alayım arkadaşlar.
Arkadaşlar sıcak suyumuz direkt akıyor kombi açınca zaten. Değil mi abla?
Sen karışamazsın.
Kavga etmeyin bak, ayırma. Yoruldum, kanadım kolumdan tutmuyor.
Allah Allah. Aha şimdi de bak ne güzel oldu. Daha şey çok, işine çok.
Aynen güzel olmuş kıvamı.
İşine çok kızım.
İyi tamam anne kızma.
Ay anne katayım atayım mı dedik.
Yok annem, bence sadece vişne güzel olur.
E tamam o zaman başka bir şey koymayayım. Ecik de şöyle az bir şey de şöyle bir şeker koyacağım.
Kaynanca da koyabilirsin. Ben öyle yapıyorum.
Yok ya bir susun böyle ya. Yoruldum zaten, çatacağım işte, kaçacak yer arıyorum zaten.
Bir şey demedim ki.
Anne hiç kusura bakma, yaprağı sarmadan bir yere gidemezsin.
Vallahi elime değmem, ay yoruldum.
Vallahi elini değme, ben ne yapıyorum o yaprağı.
Akşama kadar ben böyle ayaklarım, ayaklarım şişti.
O yaprağı yediriyorum size.
Ay, üç kaşık yeter. Fazla şeker koydum.
O yaprağı sana yedirir miyim abla?
Çok konuştum ya.
Allah Allah.
Aman.
Vallahi hiç kusura bakma.
O kaynasın karışmasın
Bak benim
Sen mecbur saracaksın.
ağzını.
gıkım çıkmıyor, ne güzel sarıyor.
Gülcan.
Sen mecbur saracağım.
Sarayım zaten.
Değil mi anne?
Anam yatsın.
Gülcan bir susar mısın? Ortalığı karıştırma Gülcan. Arap çorbasına döndürme bir dur.
Anne hep beni fırçalıyorum. Bak bu evde üvey evlat mevlaması yapıyorsun.
Zaten ne yapacak? Gülcan'ın derdi ne biliyor musunuz mu? Kavgayı çıkaracak, yapraktan kaçacak.
Kavga yapraktan kaçacak.
Tek başına da oturacak. Dana gibi yiyecek.
O yüzden sana anne sessiz ol diyeyim, seni de anlamayayım.
Ben bileyim çünkü Gülcan yiyecek arkadaşlar, ben biliyorum. Benden.
Daha sarmadım, elimi atmadım. Durun canım, yaprak istiyor. Bir tenceresini kendime saracağım.
Tencerem çıkacak.
Oh yaprağım da ne kadar güzelmiş kızım. Şu kalınlar alta koyaydım. Bir iki tane vardı ya.
Tamam ben onları alayım.
Arkadaşlar yaprak sarmak kadar zahmetli bir iş yok ya.
Ha şunları da ben alayım. O gün koca tencereye anam tek başına serdi.
Tek lokmada da iyiydi.
Ben kıhım çıkmadı. Vurdum kafayı yattım.
Yatmaya, sarmayaydın.
Ha, akşama kadar sardım hiç, ben sarmam ne demedim.
Değil mi abla? Anne hadi sen iki dakika şöyle çık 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 çık.
Hem de iki yok.
Seriyorsun. Bir elden üç elin nesi var?
Annem
Kaç elin sesi var hadi.
yok, annem güzelce gitsin. Duşunu alsın yatsın.
Uyusun hadi, kıyamadım.
Ben sana şunu diyeyim, ben açıkça diyeyim, duşumu alacağım. Benden bu kadar bulaşığınızı yudum. İş şey yaptım, eti kavurdum, fişnenizi koydum bu Elif de adını sen getirsene.
İşine gelince ne dizini ağrıyor ne bir yerini ağrıyor.
Hadi bay bay.
Sen var ya çok fenasın.
Yo yo elim bir de dur, bir tane yapacağım size. Yaprağım güzel de bir tane bir tane fazla değil.
Hadi kolay gelsin ikinize. <laughs>
Yok kızım ben vallahi başım dönüyor böyle.
Annem gitsin yatsın dinlensin.
Başım döndü ama.
Ben de vallahi
Anacı, anacı, anasının kızı.
ne diyor anam?
Şöyle hemen hızlı hızlıydı bakın.
Anne.
Hadi anne vallahi seninle hıp hızlı sararız. Hadi iki kas. Gel hadi hadi gel.
Terledim.
Ne olur.
Gülcan vallahi başım dönüyor.
Allah ne olur.
Hayır Gülcan vallahi.
Anne.
Vallahi Allah'ın adı yok.
Anne bir şöyle bir beş on tane sargı.
Benim başım dönüyor. Yok kızım.
Senin elinin lezzeti gibi.
Yemin ettim yemin. Sarmam ben. Yemin edince sarmam.
Arkadaşlar anamda babamın dediği gibi bir inat var.
Ha.
Benim başım dönüyor diyorum.
Ama
Sen daha ben. He.
Bugünkü olanları gene anlatsana arkadaşlara.
ne yaptı, ne oldu ki?
Evin durumunu.
Arkadaşlar ben artık bu evden bıktım, gideceğim. Niye bıktım gideceğim diyorum biliyor musunuz? Salona karışmayacağım yani. Salona hiç karışmayacağım.
Vallahi gideceğiz. Ha ha ha.
Sabah anam çok.
Bak bak kocaya gideceğiz. Kapının önünde ora. Git de kurtulayım bari. Ah. Ben ne yaparım? Tabağımda pişiririm, kaşığımla yerim babanla da.
Vay annem beni evden koy.
Şimdi ne yapar babam biliyor musun? Babam süpürür. Ben de ardından paspaslarım.
Sen otur da ağla Elif kızın gidiyor.
He?
Biz başka biz başka mesele diyecektik, koltuklar diyecektik.
Sen otur da ağla.
Sen gittin şey Gülcan evden kovdun.
Hey.
Yo kendi dedi ya gideceğim değil.
O dur ayağı.
O anlamda demedim. İş yapılacağı gün evden gideceğim dedim.
Arkadaşlar da tersane işte onu gideceğim deyince.
Anneciğim.
Arkadaşlar iş yapacağım günü.
O da ben gideceğim zannetmiştir.
Bir şey değil.
Yok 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 tövbe.
Arkadaşlar canlarım benim, bir bana tut ben gideyim. Arkadaşlar canlar. Vallahi bugün de bahçede canımın cılkı çıktı.
Anne yemin ediyorum evde kaynana gibisin, kaynanalık yapıyor sen insana.
Ee, sabah sabah giderken e, giderken gene kıyamadım. Tuvaletinizi yudum, banyonuzu yudum, çamaşırınızı attım. Daha ne diyeyim?
Tabii canım ortada da dağıtıp gittin de söylemeyeyim. Konuşma konuşma git.
Ortalığı da Arap çorbasına döndürdüm.
Hepsini bana bıraktınız ikiniz de. Sonradan söylenip durmayınız.
Niye ben sana bıraktım? Dedim ki o salonu dedim şeklini dedim değiştirirsen dedim evde hiçbir iş tutmam dedim. Hiçbir şeyin yok dedim.
Şöyle etmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar çok sinirleniyorum ben artık ya. Vallahi karışmayacağım, evin temizliğini yapmayacağım.
Hiçbir şey
Bana ne ya?
Halbuki hiçbir şey yapmamıştım. Sadece söylenmiştim. Kaçtı gittim. Sana zahmet.
Yalan söyleme, söylenmedin. Evin direkt şeklini değiştirdin. Yalan söyleme.
Canım. Tamam sus, çok söylendin. Sana zahmet. Kompostonun kapağını kapat aldıkça az da altını kısar taşmasın.
Gerek yok ki. Kompostonun kapağını kapatırsam.
He ne olur.
Kapat da taşar.
He. Niye taşsın altını üstü?
Alın. Tripodumuzu da gettim ha. Hem sohbet edin bacı bacı. Oturun.
Arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna gelelim biz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.